Benim ismim Mehmet Salih Özdemir. Hem İzmir'de yaşıyorum hem de Fransa'da, iki yerde evim orada da var, İzmir'de de var. Benim göz problemi vardı. Şimdi şöyle iki bin on altı yılından önce gözlük kullanıyordum. Sıkıntılar çekiyordum, gazete okuyamıyordum. Daha sonra televizyonlarda baktım göz ameliyatı yapıyorlar, dediler çok güzel oluyor. Sordum, araştırdım. Hülya Hanım'la görüştüm göz ameliyatı için. Bana dediler ki tamam, uygundur, gözlerin ameliyatı yapabiliyoruz, mercek takarız. Ben de o zaman korktum. Ben doktora dedim sadece bir gözümü ameliyat ediyorum, diğeri kalsın. Tamam dediler. Ameliyat yaptıktan sonra bir hafta aradan geçti. Çok güzel oldu. Yazıları okumaya başladım, gazeteyi okumaya başladım. Aradan yedi sekiz yıl geçti. Tekrar karar verdim. Aslında keşke ki daha öncelerde onu da olsaydım. Daha sonra geldim yine Hülya Bolu Hanım'ı tekrar buldum. Karar verdim, dedi onu da ameliyat olacağız. Şimdi bu gözü de oldum. Sol gözümde de oldum. Akıllı mercek takıldı. İki hafta oluyor. Muayene her şey çok güzel. Biraz önce kontrolden geçtim. Her şey mükemmel. Bir sıkıntım yok, problemim yok.